Merhaba, ben Efe Öztürk. YKS 2022'de sözel alanında 1587. oldum. Bu kanalda sana faydalı videolar atmaya çalışıyorum. Bu videoda sana tam 7 tane madde vereceğim ve artık TYT denemelerini daha etkili bir şekilde çözmeye başlayacaksın. Evet, herkes söylüyor turlama tekniği çok önemli, mutlaka uygulamalısınız gibi ama peki bunu nasıl uygulayacağız? Turlama tekniğinde sayfayı ilk önüne açtığında 2-3 veya 4 tane soru görürsün. O 4 tane soru genelde ilk sayfalarda kolay olur. Mesela onlara şöyle bir yuvarlak atarsın, ben bunları sonra bakacağım diye. Sonra tek tek sayfaları çevirmeye başlarsın. Öncelikle kısa sorular var mı? Veya o soru kökünde bana net bir ifade veriyor mu? Öncelikle o soruları çözersin. Bunu uygularsan motivasyonun artar çünkü soruları çözdükçe dersin ki evet ben bu soruları yapabiliyorum, o zaman zor soruları da yapabilirim dersin. İkinci olarak da süreden kazanırsın. Yani sen kolay 5 tane soruyu belki 5 dakikada yaparsın ve 5 net cebine kalır. Ama zor soruyla böyle 2 tane zor soruyla 5 dakika uğraşırsın. Hatta belki yapamayabilirsin. O zaman moralin de bozulur, süren de gitmiş olur. Geldik ikinci maddeye. Peki bu turlama tekniğini nasıl daha etkili bir şekilde kullanabiliriz? Süreyi kısaltarak. Süreyi kısaltmaktan kastım ne? Bir denemeyi çözerken bu TYT, genel TYT denemesi de olabilir veya Türkçe bölüm denemesi, sosyal bölüm denemesi, matematik denemesi de olabilir. Ben şöyle yapıyordum. Türkçe denemelerine 30 dakika veriyordum. Peki 30 dakikada 40 soruyu nasıl görüyordun? Tabii ki de hepsini göremiyordum her zaman. Ama en azından diyordum ki ya evde zaten çözüyorum denemeyi. Bir de evde çözerken o kadar stres olmuyorum. O stresi, o baskıyı kendime nasıl yüklerim? Süreyi kısaltarak. Gerçek sınav anında her an her şey olabilir. Süreyi kısaltarak daha çok soru görebilirsin. Çünkü kolay soruları yakalayacaksın. Turlama tekniği. Ve evde çözdüğün denemelerde bunu uygularsan hem hızlandığını hem de o baskıyla başa çıkabildiğini göreceksin. Üçüncü madde, bölüm denemelerini al, birleştir, tek bir deneme yap. Böylelikle hem TYT denemen o anda elinde yoksa TYT denemesi gibi çözmüş olursun. Hem de elinde başka yayınların kaynakları varsa daha da iyi olur. Hem de böylelikle farklı soru tarzlarını da görme şansın artar. Diğer tavsiyem başka yerlerde denemelere girmen. Dershane olabilir veya bir kurs merkezi olabilir veya okulda da zaten giriyorsundur denemelere. Ne kadar farklı ortamlarda denemelere girersen senin için o kadar iyi. Ben kendi sınav senemde uygulamamıştım. Bence en büyük hatalarımdan biri bu oldu. Farklı farklı alanlarda denemelere girersen her türlü zorlukla baş etmeyi öğrenirsin. Geldik 5. tavsiyeye, detaylı analiz yapmak. Evet, TYT denemesi çözmek gerçekten önemli ama onun analizi belki TYT denemesinden daha da önemli. Yani TYT denemesi ben dedim işte 100 dakika çözüyorsan bir 100 dakikada ya da bir 120 dakikada onun analizini ayır. Yanlış yaptığın ve boş yaptığın sorulara zaten bakmalısın. Hani bunu söylememe gerek yok. Ama doğru yaptığın sorulara bile bir bak.
Belki göreceksin ya 1 2 3 öncüllü bir soru gelmiş. Salladım. Şıklarda 1 ve 2 var. Bir de yalnız 2 var. Sen salladın, yalnız 2 dedin ve doğru çıktı. Ama salladığın için şimdi sen birinci öncülü bilmiyorsun. İkinci öncülü de hani tamam emin gibisin. Üçüncü öncülü de hani biliyorsun ama belki tam konuya hakim değilsindir. Yani doğru yaptığın soruları bile sorgularsan bütün konulara hakim olmuş olursun. Altıncı tavsiyem her hafta düzenli bir şekilde deneme çözmen ve düzenli yaptığın şeyler artık senin rutin haline gelmiştir ve hani TYT denemesine girmek artık senin için normal bir şeydir. Yani heyecan yapmazsın, gereksiz yere stres olmazsın, dersin ki evet haftalık benim 2-3 tane TYT denemesi çözmem lazım mesela. Bu da onlardan bir tanesi deyip rahat bir kafayla denemeye girersin. Yeni başladıysan bir tane, eğer ilerlediysen de haftada 2 tane TYT denemesi idealdir. Ve son maddemiz çok kafaya takmamak. Evet, turlama tekniğini uygula dedim, süreyi kıs, işte şunları yap, bunları yap, farklı yerlerde gir denemelere. Evet, analizler de önemli. Ama bir de bunun psikolojik boyutu var, duygusal boyutu var. Bir denemeye girmişsindir. Normalde 50 net yapıyorsundur. O deneme 65 gelmiştir ve evet çok mutlusundur, çok iyisindir. Motivasyon yükselmiştir ki bu güzel bir şey, olması da lazım. Ama 2 gün sonraki TYT denemesi 30 net geldiyse tabii ki de üzücü bir durum ama bu kadar da kafaya takmamak lazım. Belki o deneme senin seviyen için çok zordu. Ya da o gün kötü bir gün geçirmişsindir. Kafanda başka sorular vardır ve o yüzden kötü yapmışsındır. Evet, belli bir net standartı vardır herkesin. Mesela benim 50-55 arasındaydı. Hani kesin ben TYT diyordum ki TYT denemesine şu an girsem 52 net yaparım kesin banko. Ama bazen 45 net geliyordu, 46 net geliyordu. Ben de çok üzülüyordum. Ama hani o gün içerisinde hallediyordum o moral bozukluğunu. Çünkü önümde yeni bir gün var, yeni bir hafta var, yeni aylar var. Yani yeni gireceğim TYT denemeleri var. Ben bunu arttırabilirim. Ki zaten benim seviyem 52 net. Bu deneme 46 olsun, ne olacak? Mühim olan her hafta çözmek, düzenli gitmek ve dediğim taktikleri uygulamak. O zaman zaten kafaya takacak veya strese girecek bir mevzu yok. Şu anda videoyu ne zaman izliyorsun bilmiyorum ama Kasım ayındayız. Daha önünde Haziran'a kadar, hatta hadi Mayıs'a kadar uzun bir süreç var. Yani TYT denemelerine daha çok gireceksin. O yüzden şimdiden bu denemenin hani yaptığın hatalar üzerinde bu kadar baskı yüklemesi gereksiz. Evet, hatalarından ders çıkar ama bunlar seni baskı altına almamalı. Ne olursa olsun evet TYT, AYT daha çok böyle analiz gerektiren, daha böyle sayısal, mantıksal düşünmemiz gereken tarafları var ama duygusal tarafı, o psikolojik tarafı bırakırsak o zaman başaramayız. Kendine fırsat tanı ve kendine güven. TYT denemelerinde uygulayabileceğin 7 tane taktik verdim bu videoda. Diğer videolarıma ulaşmak için açıklamalar kısmına bakabilirsin. Oraya diğer videolarımın linklerini koydum. Kendine çok iyi bak. Dediğim taktikleri unutma ve haftaya görüşmek üzere.